Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime Bitlo ana sponsorluğunda devam ediyorum. Bitcoin alım satım yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olması durumunda mail adresimden Bitcoin ile ilgili analizlerimden yararlanabilirsiniz. Dolar TL analizimizde grafiklerimize başlayalım arkadaşlar. Hafta sonu, haftanın son işlem günde biliyorsunuz yorumlarımıza, analizlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün herkesin merakla beklediği Jackson Hole konuşmasını takip ettik. Fed Başkanı Jerome Powell Jackson Hole Ekonomi Politikası Sempozyumunda konuşmasında Fed'in para politikası stratejisinde değişikliğe gittiğini duyurdu. Banka yeni para politikası stratejisinde ortalama %2 enflasyonu hedefleyeceğini ve istihdamı enflasyonun önüne koyacağını duyururken maksimum istihdamın geniş tabanlı ve kapsayıcı bir hedef olacağını bildirdi. Powell, eğer aşırı enflasyonist baskılar oluşursa ve enflasyon beklentileri hedefimizin üzerinde seviyelerde kalmaya devam ederse Merkez Bankası harekete geçmekten çekinmeyecektir diyerekten ifadelerini kullandı arkadaşlar. Riske burada bir dikkat çekiyor. Toplantı sonrası 7.29'a kadar düşen, daha sonra tekrar 7.38 seviyesine kadar gördü arkadaşlar dolar TL kuru. Fed'in ortalama enflasyon hedefiyle düşük faiz konusunda güvence vermesi sonrasında dolardaki güçsüz görüntü hala devam ediyor. Dolar endeksine baktığımız zaman 92.400 seviyelerinde işlem görüyor. Diğer taraftan CDS risk primine baktığımız zaman ise 540 baz puanda jeopolitik risklerimiz ve ekonomideki kötü gidişattan dolayı yükselmeye devam ediyor arkadaşlar CDS'ler. Öbür yandan dolar kurunu ilgilendiren gelişmeler gündemimizde Merkez Bankası'ndan gelen veriler var. Merkez Bankası'nın brüt döviz rezervleri geçen hafta 56 milyon dolar artarak 45.434 milyar dolara kadar çıktı arkadaşlar. Diğer taraftan yabancı yatırımcılar geçen hafta net 15 milyon dolarlık menkul kıymet sattı. Yine Merkez Bankası tarafından Temmuz 2020 dönemine ilişkin uluslararası rezervler ve döviz likiditesi gelişmeleri verileri yayımlandı. Buna göre resmi rezerv varlıkları Temmuz'da bir önceki aya kıyasla %4.5 artışla 90.3 milyar dolar oldu. Aynı dönemde döviz varlıkları %1.4 gerileyerek 45.1 milyar dolara inerken altın cinsinden rezerv varlıklar %11.5 yükselişte 43.6 milyar dolara kadar çıktı. Diğer taraftan Merkez Bankası dün Ağustos ayı para politikası toplantısının özetlerini yayınladı. Dedi ki döviz kuru ve ithalat fiyatları gibi maliyet unsurlarının yanı sıra kredilerdeki güçlü ivme neticesinde enflasyon eğilimindeki artış devam etti. Üçüncü çeyreğe ilişkin anket göstergeleri ve yüksek frekanslı veriler ikinci çeyrekteki sert daralmanın ardından ekonomide belirgin bir toparlanmaya işaret etmektedir ifadelerine yer verdi arkadaşlar. Merkez Bankası öbür yandan yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı 21 Ağustos ile biten işlem haftasında 327 milyon dolar azalarak 217.264 milyar dolar oldu. Son gelişme ise ekonomik güven endeksi Ağustos ayında 85.9'a yükseldi. Reel kesim güven endeksi bir önceki aya göre ise %5.8 oranında arttı arkadaşlar. Biraz da grafik üzerinde incelemek gerekirse 7.30 seviyemiz belirleyici olmaya devam ediyor. Bugün 7.30 seviyesine kadar aşağıdan bir destek aldı. Burada biraz alıcılarla karşılaştı fakat kurda genel olarak tabloya baktığımız zaman JP Morgan'ın da sat tavsiyesinde bulunduğu için biraz daha geri çekilmeler bekliyoruz açıkçası. Fakat buradaki yükselen trend çizgimizin aşağıya kırması ve 7.30 seviyesinin aşağıya kırması çok önemli. Eğer 7.30 seviyesinin üzerinde kalıcılık devam ederse bir şekilde 7.40 seviyelerini tekrar görecektir. Fakat 7.30 seviyesinin altında bir kapanış yapması durumunda özellikle 7.28, 7.26'larda tekrar 7.20 seviyelerine doğru bir geri çekilme görme ihtimalimiz daha yüksek. Alım için bekleyen arkadaşlara şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Genelde destek direnç noktalarında alım seviyelerimiz olabilir. Fakat alım için şu an çok da acele etmeyin açıkçası. Birkaç gün daha bakalım bu tabloyu. Çünkü kurda biraz daha birkaç gün içerisinde geri çekilmeler görebiliriz. Özellikle Merkez Bankası'nın atmış olduğu sıkılaştırma adımları çerçevesinde JP Morgan'ın üzerine sat demesi durumunda merkezden biraz daha politikalar, hamleler gelebilir. Kur 7.30 seviyesinin aşağısına doğru çekilme ihtimali burada daha ön planda. Fakat genel olarak baktığımız zaman ise zaten dolar kuru yukarı çıkışına devam ettirecektir. Burada demek istediğim 7.40 seviyesiyle 7.30 bandı arasında ne yöne kırarsa o tarafa doğru gidişat hız kesmeden devam edecektir. Eğer 7.30 altında sarkma olursa aşağıda 7.20'yi bekleyebilirsiniz. Zaten 7.30 aşağısındaki ilk alacağınız hedef ise arkadaşlar 7.20-7.21 seviyelerinden birinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz. Diğer taraftan kurda alıp kar realizasyonunu isteyen yapmak isteyenler ise zaten yukarıda 7.40'da realize etmek gerekiyordu. Fakat yapamayanlar için 7.30 altına seviyesine düştüğü zaman eğer maliyeti 7 seviyelerinde ise 7.10 seviyelerinde ise burada bir kar satışı yapılabilir. Tekrar aşağıdan alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten 7.30 seviyesinin aşağısındaki geri çekilmeler devam edecektir diye düşünüyorum. Diğer taraftan biraz da ons altına bakalım arkadaşlar. Evet. Ons altın tarafına baktığımız zaman dün FED konuşması ons altını canlandırmayı başardı arkadaşlar. 1976 seviyesine kadar gördü. FED açıklamaları ons altın lehine olan bir olay aslında. Ons altında çıkışları devam edeceğini göreceğiz arkadaşlar. FED konuşmasının detaylarını dolar analizimde verdiğim için bu kısımda yer vermeyeceğim. Genel olarak ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell Jackson Hole toplantısındaki güvercin açıklamalarının altın ons fiyatını desteklediğini söyleyebilirim sizlere. Diğer taraftan ons altın 1920 dolar seviyesi üzerinde tutunmayı bir şekilde başarıyor. Bu altın yatırımcısı için güzel bir şey. 1920 dolar üzerinde kaldıkça alımların daha güçlü şekilde geleceğini bize gösteriyor. Dolar endeksinin zayıflaması ve güç kaybetmesi ise ons altın fiyatlarının çıkışını desteklemiş durumda. Fed faizlerinin uzun bir süre sıfır kalacağını zaten belirtti. Bu saatten sonra ons altını aşı haberleri dışında çok bir şey etkilemez. Bir ihtimal ABD-Çin arasındaki gerilim büyük bir oranda yumuşarsa ons altında hafif geri çekilmeler görebiliriz. Fakat tekrar yükselir arkadaşlar kısa bir zaman sonra, yani düşüş trendine sokmaz. Diğer taraftan ABD ekonomisi ikinci çeyrekte yukarı revizyona karşın rekor bir şekilde daraldı. ABD ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yıllıklandırılmış olarak %31.7 küçülmüş durumda. ABD'de bekleyen konut satışları Temmuz ayında %5.9 ile beklenenden daha fazla artmış durumda. Yine önemli bir veri olan ABD'de işsizlik maaşı başvuruları 1 milyonun üstünde geldi arkadaşlar. İşsizlik maaşı başvuruları 15 Ağustos haftasında 98 bin düşse de yine de 14.5 milyon gibi aşırı yüksek seviyelerini korudu arkadaşlar toplam genelde. Öbür yandan Avrupa Birliği yeni tip koronavirüse karşın ilaç firması AstraZeneca'nın geliştirdiği potansiyel aşının alımı için sözleşme imzaladığını duyurdu. ABD Çin tarafında tansiyonun yükselmesini sağlayan bir diğer olay da biliyorsunuz TikTok meselesi. Yeni gelişmeler devam ediyor. TikTok her ne kadar ABD tarafına dava açsa da TikTok satılması hala ön planda devam ediyor arkadaşlar. ABD'nin perakende zincirlerinden Walmart'ın Çinli ByteDance şirketine ait TikTok uygulamasını satın almak için Microsoft ile ortak olacağını bildirdi. Diğer taraftan yine ABD'den Fed'in yakından izlediği çekirdek kişisel tüketim harcamaları endeksi ise bugün açıklanacak olan verilerde takip etmekte fayda var. Genel olarak baktığımızda ons altın için arkadaşlar ABD-Çin gerilimi olsun, koronavirüs salgınına ilişkin gelişmeler, merkez bankalarının politikalarını takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar altın ons fiyatlarını belirlemede başında olacaktır. Bu gelişmeleri bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Genel olarak grafik üzerinde incelediğimiz zaman güncel olan 1920 seviyemizin üzerinde kaldığı sürece ve aşağıdan yukarı çıkan yükselen trendimizi aşağıya doğru kırmamadığı sürece stop loss olmaya gerek yok arkadaşlar. Bizim beklentimiz zaten ilk başta burada 1960 seviyeler arkadaşlar. 1920 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece şu an 1960 ve 1920 bandı arasında dalgalanıyor. 1960 seviyesinin üzerine görmesi durumunda, kalıcı bir kapanış yapması durumunda 2000 seviyesine kırmasa bile en azından buralarda yakın bir şekilde dalgalanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bu saatten sonra ons altın açıkçası FED bekliyorduk. Aşı haberleri dışında çok şu an ons altın tarafında bir düşüş göreceğimizi sanmıyorum. Ne zaman ki aşı bulunur o zaman ons altın düşüş trendine girebilir arkadaşlar. Onun dışında yine buradan aşağıya doğru alçalan bir çizgimiz var görüyorsunuz. Eğer bunun üzerine çıkarsa da yükseliş trendi kısa vadede olsa başlamış olacak arkadaşlar.
Onun dışında yatırım yapılabilirliği şu şekilde hesaplayalım. Riski minimize etmek adına 1960 seviyesi üzerindeki kalıcı kapanışlarda alım yapmak daha uygun olacaktır. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Onun dışında tekrar 1960-1920 yani kanalın üstten buradan alış yapmak biraz daha riskli. Buradan riski daha minimize edersiniz. 1960'lar seviyesinden 57 seviyesine aşağıya salması durumunda tekrar 1920 seviyesiyle karşılaşma ihtimalimiz daha yüksek. Genel olarak beklentim ons tarafında da yükseliş eğilimine devam etmesi olacaktır arkadaşlar. Biraz da gram altını yorumlayalım. Arkadaşlar gram altında da işler açıkçası tam istediğimiz gibi gitmiyor. Alışmıştık biliyorsunuz 2-3 güne bir %2'ler %3 artışlara. Fakat şu an piyasanın genel gidişatından ve aşı çalışmalarındaki iyimserlik ve FED açıklamalarından etkilenen ons altın 2000 dolar seviyesinin aşağısında olması nedeniyle gram altında da geri çekilmeler gözlemliyoruz. Burada yatırımcının alması gereken en büyük risk arkadaşlar biraz daha sabır. Genel olarak altın yatırımcısı her geri çekilmeyi fırsat bilerek gram altınları arttırma yoluna giderse daha iyi olur arkadaşlar. Şu an altını etkileyecek en önemli gelişmelerden biri arkadaşlar dolar kuru. Bugün de gördüğümüz gibi dolar kuru altını etkileyen bacaklardan biri olduğu için ons altının yükselmesi gram altını illaki etkileyecektir ama doların da destek vermesi gerekiyor arkadaşlar. Destek vermesi durumunda çıkışı iki kat daha hızlı arttıracaktır. Şu an dolar kurundaki geri çekilme devam ettikçe ons altın çıkışları gram altında istediğimiz yerlere ulaşmasına zaman olarak bizi etkileyecektir arkadaşlar. Yoksa yine hedefimiz 500 TL seviyesinde devam ediyor. 450 seviyesi üstünde kaldığımız sürece 460 bandı arasında gidip gelmeye devam edeceğini söyledik. Zaten hareketli ortalamamızın üzerinde doğru çıkıyor. Aşağıdan yükselen trendimizin hala üzerinde. Gram altında buradan sonra biraz daha yükselişler bekliyorum açıkçası. 460 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece ilk hedefimiz yukarıda 470, daha sonra önümüzdeki haftalarda tekrar 480 seviyelerini görmesi mümkün arkadaşlar. O yüzden ons altın piyasasına da baktığımız zaman oradaki de olumlu hava, buradaki oradaki olumlu grafik burada gram altına da yansımış durumda. O yüzden genel olarak gram altında da beklentim yukarıda. Alınır mı alınmaz mı tavsiyesi çok sorun oluyor arkadaşlar. 450 seviyesi üstünde kaldığı sürece gram altına yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum, alımlarınıza devam edebilirsiniz. Gerçekten buralar iyi seviyeler. Onun dışında biraz daha garantici oynamak isteyenler, yani garanti yatırım yapmak isteyenler 461 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışları 460 seviyesinin üzerinde bekleyebilirler. Fakat buralarda güzel yatırım arkadaşlar. 450 aşağısına stop loss olabilirsiniz ya da bu hareket trend çizimimizin aşağısına kırdığı zaman stop loss olabilirsiniz. Onun dışında kar satışları arkadaşlar 480'den çok gelecek. Özellikle şu 480 seviyelerinden 485 seviyelerinden kar satışları bekliyorum açıkçası. Tekrar bu 480 seviyelerinden geri dönerse ikinci diğer alış için o şekilde bekleyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak gram altında da beklentim yukarı yönde devam ediyor. Onun dışında biraz da gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüşte güzel kar elde ettirmişti son zamanlarda. Evet, tam 6,5 seviyemizin kritik bir seviyede bulunuyor arkadaşlar gümüşte. 6.50 seviyesi üzerinde kalması durumunda, kalıcı bir kapanış yapması durumunda, özellikle piyasalarda bu şekilde gitmesi durumunda onsu etkileyecek herhangi bir faktör bulunmazsa eğer 6.95-7 seviyelerini tekrar görecektir gümüşte. Fakat 6 seviyesinin altında kalması, özellikle 6.50 seviyesinin aşağısında kalması arkadaşlar tekrar aşağıda 6.56 seviyesini tekrar geri getirecektir. Alım için biraz daha 6.50 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışları beklemeniz sizin için daha mantıklı olacaktır. Gümüşün de şu saatten sonraki beklentimiz tabii ki de yukarı eğilimin devam etmesi yönünde. Dediğim gibi alımlar için acele etmeyin. Kar satışlarınızda 7 şuradaki seviyeye göre ayarlamanız sizin için daha doğru olacaktır. Özellikle 6.95-7 seviyeler arasında kar satışları gelecektir gümüşte de. Onun dışında analizlerimi burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.